Wilson hastalığı çekinik genlerle geçen genetik bir hastalıktır. Ülkemizde yaygındır. Bunun nedeni de akraba evlilikleridir. İki akraba evliliğinde çekinik genler bir araya geldiği zaman Wilson hastalığı ortaya çıkabilir. Wilson hastalığındaki esas problem vücutta fazladan bakır birikimidir. Normalde bakırın karaciğer safra yollarından atılması gerekirken bu atılım olamaz ve bakır vücutta özellikle karaciğerde, beyinde, merkezi sinir sisteminde, gözde birikebilir. Beraberinde böbrekte de birikim olabilir. Genetik bir hastalıktır. Bizim karşımıza bu hastalar ya ciddi bir karaciğer hastası olarak çıkabilir, bu akut bir karaciğer yetersizliği olabileceği gibi basit bir enzim yüksekliği de olabilir. Basit bir yağlanmayla da gelebilir bu hastalar. Esas klinik tabloda tedaviye yanıtın da çok iyi olmadığı hasta grubu ise nörolojik yani santral sinir sistemini tutan Wilson hastalarıdır. Bunlarda tablo genellikle genç hastalar olduğu için okul başarısında düşüş, elde titreme, hareketlerde kaba hareketler, bizim koreatetoz dediğimiz hareketler ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda zaten nörolojiye başvurulduğunda, incelendiğinde bu hastalar Wilson hastalığı olduğu fark edilir ve genellikle gastroenteroloji ve nöroloji beraber takip ederler. Ancak sadece karaciğeri tutmuş bir hastada ise genellikle gastroenterolojinin takibi yeterlidir. Akut karaciğer yetersizliğiyle başvuran vakalar da vardır Wilson hastalığında. Bunlardaki tek tedavi seçeneği ise karaciğer naklidir. Wilson hastalığı karaciğer hastalıkları içinde en yüz güldürücü hastalıklardan bir tanesidir. Çünkü vücuttaki fazla bakırı attığınız zaman tablo gerilemektedir. Ancak nörolojik tablolu Wilson hastalıklarında her zaman sonuç yüz güldürücü olmaz, nörolojik tablo kalıcı olabilir.